Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gems Bonanza oyununu oynayacağım. Küçük kasa beş yüz T L'm var ve on altı T L'den çevirmeye başlayacağım. Yazdığın mektupları teker teker yakacakmış. Aa, sarıyı aldık. Sarı sarı kimin yarı? Eh, yedi yirmi. O ne be? sekiz seksen. Bak buradan bir renk alabilir şu an mesela ama almadı. Buradan da öyle. Buradan da. Hadi. <gasps> Kaçırdık. Kaçırdık. Hadi buradan. Yok yani. Hadi al buradan. Güzel renkleri vermiyor ki. Ha? Tamam oldu. Wild Gem görelim. Ciddi misin ya? Sen ciddi misin şu an? otuz T L kazandık. Tam mutlu olmuştum. Hadi buradan bir renk. Süpersin. Yeşil de aldık sanırım. Evet. Of ya, tüm renkleri aldık. Harika. Çok iyi oldu. Görelim. Of, mükemmelsin. Umarım kazanırız. Umarım gireriz şu free spin'e. Hadi inşallah. Hadi. Güzel. iki yüz T L. Az kaldı lütfen. Lütfen yaparsın. Başarırsın. Başarırsın dedim ya. Şaka mı bu? Çok az kalmıştı. Ne böyle bir şey yaptı? Mal. Çok azıcık kalmıştı. Çok azıcık. Resmen üzüldüm ya. Buradan alabilirsin. Renk falan. Buradan da olabilir. Tüm renkleri almasını istiyorum. Tüm renkleri. Mavi. Görelim bir şans daha.
Maalesef. Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Bir gün özür dilersem belki huzur bulacakmış. Aman hiçbir şey bulma canıma minnet. Çok zorladın ya, hadi. Yuh yani, parasız kalıyoruz. Neden böyle bir şey yaptın? Hayır. Lütfen hayır. Al şu yeşili. Herhangi bir renk al. Hadi buradan. Mal. Of be, şükürler olsun bir renk aldık. Bu ne şimdi? Heh, tamam. Tamam. Wild Gem. Süper. Oh mis. Tamam, girdik bu sefer. Bu sefer girdik. Bu sefer girdik, evet. Kolosal sembol. Tamam. Girdik abi. Hadi girdik. Tamam. bin altı yüz T L'den girdik şu free spin'e sonunda. Birinci level. Hadi görelim seni. Wild Gem. Güzel, idare eder. Aa. Kolosal sembol. Büyük bir şey al. Uuu, süper. Ha böyle. Ve Lucky Wilds. Çok ver kanka. Bu çok mu? Çok azıcık kaldı. Bir, bir defa. Bir defa. Son bir defa. Son bir defa.
Free spin'e girdik ama yeterince olmadı. Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Belki özür dilersem huzur bulacakmış. Yuh. sekiz T L. Hadi buradan. Hadi buradan da olabilir. Olmadı ama. Hadi. Bu ne ya? Buradan da bir şey beklemiyorum. Buradan olabilir gibi ama olmadı. Ha, bunu alman lazım artık. Hayır. Böyle bekliyoruz işte. Free spin'e girmek için bekliyoruz. Hadi be. Ha sonunda. Hadi görelim seni. Göster kendini hadi. Wild Gem. İki renk aldık. Square. Tamam. İdare eder. Tamam. Görelim nükleerimizi. Nükleerden toplayabilir miyiz ya? Hayır. Kolosal sembol. Of. Eee girdik ya free spin. Oha. Free spin'e girdik. Beklemiyordum aslında bunu, biliyor musunuz? Zorlayınca oluyormuş demek ki. Wild Gem. Bu ne şimdi be? Neden böyle oldu bu? Square. Güzel.
Kolosal sembol otuz iki T L. Ve Lucky Wilds. Umarım çok gelir. Maalesef ikinci level'a geçemedik arkadaşlar. Ama yaklaşık bin T L yaptık. Bence ben burada duruyorum. iki yüze kadar hatta çevireceğim. bin iki yüze kadar ve bitiyor. Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Oha, bu son çevirmemdi bu arada ama. Bakalım. <laughs> Galiba gene gelecek. Wild Gem. Hadi göster kendini bakalım. Kolosal sembol. Hmm, tamam. Lucky Wilds. Ya abi yuh, girdik yine free spin'e. Kaç defa free spin'e giriyor. <laughs> Çok iyi. Hadi artık buradan istediğimiz parayı alalım ya. Yine aynı şekilde az verdi. Yine az. Olmadı. Kolosal sembol tamam. Hı hı. Bak full ekran istiyorum. Bu ne ya? Allah Allah. Yani dokuz yüze kadar çevirelim. bin dokuz yüz. Oyun açık oynayabilirsiniz. Bakın yine kırmızı aldık. Al şu yeşili, kırmızı yeşil alsın. Kırmızı yeşil rengi alsın. Kırmızı yeşil rengi alsın dedik ama. iki bin T L. Tamam. Burada kaldık arkadaşlar. Gerçekten iyi bir videoydu. Beğendim. dört katını katladık. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.